Konuda neler söyleyeceksiniz?
Ben Bodrum Otelciler Derneği Başkanı, aynı zamanda TÜROFED Yönetim Kurulu üyesi Halil Özül ismim. Tabii 2015 yılında müracaat yapılmış TÜRSAB tarafından bu Booking.com'un durdurulmasıyla ilgili haksız rekabet ettikleri için ve zarar gördükleri için TÜRSAB'ın üyelerinin. Bu karar da geçen çarşamba günü <coughs> ikinci dava 14 Haziran'a verilmiş ve yürütmeyi durdurma kararı alındı. Yani şu anda Türkiye genelinde Booking.com şey yapamıyor, sayfasını kullanamıyor. Daha bu kendiliğinden kapatılmış bir şey. Yani Booking.com kendi sayfasını kendi kapattı. Aslında şimdi Bilişim Hizmetleri daha buna kesin karar, mahkeme kararını göndermedi. Türk hukuk sistemine uygun olması için kendi kararıyla bunu kapattı. Bu kararın en büyük darbesini otelciler yedi. Çünkü dünyada 5 kişiden bir kişi online rezervasyon yaptırıyor. Otelcilerin bu kararını, bu zararını önlemek için de biz de mahkemeye başvuruyoruz. Yürütmenin durdurulması, üçüncü şahısların zarar görmesi için.
Evet.
Evet, siz neler söyleyeceksiniz? Sizi tanıyalım.
Serdar Karcılıoğlu, Bodrum Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği Başkanı. Olayın teknik boyutunu Halil Başkanım anlattı. Ben o konuya tekrardan girmeyeceğim. Ancak Booking.com'un otelciler için ne demek olduğunu açıklamak istiyorum. Türkiye'de 15.000 otel Booking.com üzerinden rezervasyon yaptırtırıyor. Şimdi bu 15.000 otelin yaklaşık 10-12 bini küçük oteller. Yani bu davayı açarak bu sitenin kapatılmasına sebep olan TÜRSAB'ın üyesi acentaların kapılarından dahi geçmediği, aradıkları zaman telefonlarına dahi cevap vermedikleri acentaların uğramadığı oteller sadece kendilerini ve rezervasyon sistemini bu siteler, başta Booking.com olmak üzere bu siteler üzerinden yapıyorlar. Şimdi böyle bir kapatma kararı en fazla bu küçük otellerimizi ki Türkiye'deki turizmin temelleri üzerinde yükseldiğini bildiğimiz bu küçük otellerimizi, pansiyonlarımızı etkilemiş durumdalar ve çok güç ve çok kötü durumda bırakmışlar. Onun için ben buradan devletimizin yetkililerine, başta Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Lütfen bu konuya dur desinler. Çünkü aksi takdirde Türkiye'deki oteller Maraş olacak, çürümeye terk edilecek. Bizim bu otelcilerimizin, bu tesislerimizin böyle bir olaya dayanma imkanları yok. Bunlar hep küçük sermayelerle aile ortamlarında kurulmuş, faaliyet gösteren otellerdir. Bu otelleri, bu birikimlerimizi yok etmek üzereyiz. Onun için özellikle bu işe birilerinin dur demesi gerekiyor. Aksi takdirde çok sıkıntılı günler yaşayacağımızı düşünüyorum.
Ben bir şey ilave edebilir miyim?
Bir de bu TÜRSAB'ın öne sürdüğü haksız rekabet ve zarar gördüklerine dair ve vergi vermediğine dair Booking.com'un. Halbuki biz Booking.com bir aracı kurumdur. Yani internet sayfasıdır, bir acente değildir. Onlara biz komisyon ödüyoruz. Bu komisyonun da stopajını vergi dairelerine yatırıyoruz. Ve aynı zamanda buradan elde ettiğimiz geliri de atıyorum 1000 liraysa bunun da katma değer vergisini ve gelir vergisini de devlete ödüyoruz. Yani bu kanunda mutlaka değişiklik, Serdar Bey'in söylediği gibi mutlaka değişiklik yapılması lazım. Çifte vergilendirme olur sonucu çünkü. Otelcilerimiz de zarar etmeye devam ederler. Çünkü buraya eğer turist gelmezse, Booking.com'la gelmezse veya internet firmalarla gelmezse bir tek o şeyimiz o kaldı. Çünkü Türk Hava Yolları'nda da daha önce yazılar yazmıştık biliyorsunuz. Türk Hava Yolları direkt seferler konması için. Şimdi uçuş Türk Hava Yolları yok. Booking.com'la internetten acente kanalıyla da şey yapamıyorsunuz. O yüzden bunun düzeltilmesi istiyoruz.
Orhan abi, size de şeyi soralım. Şimdi bu alınan kararla turizmcilerin şu an mevcut zararları var. Bu zararla ilgili de TÜRSAB'a bir ihtar çekilmesi gibi bir durum söz konusu. Otelcilere ne tavsiye ediyorsunuz?
Şimdi zaten biz BODER olarak ve BOYD da bu oluşuma katıldığı için BOYD'la beraber otelcilerimizin hepsine ihtarname örneğini gönderdik. İleride doğabilecek bir zarar ziyanın tazmini açısından müktesep hakları olsun diye onlar da bireysel olarak hepsi noterden ihtarnamelerini TÜRSAB Genel Merkezi'ne çekiyorlar. Bu arada şu çok önemli. Bakın bugün geldiğimiz noktada sezona giriyoruz. Girmemize de hatta bazı otellerimiz açıldı, faaliyete geçtiler. Ancak e-ticaret kanalıyla faaliyet gösteren Booking.com'un durdurulması kayıpları çok şiddetle arttırdı. Yani dolayısıyla 14 Haziran'ı beklersek eğer mahkeme sürecini, o zaman kayıplar daha da artacak. Bunun için tüm yetkililerden bu bizim yapacağımız müracaatta da hukuki açıdan yürütmenin durdurulmasının onaylanması yönünde yardımcı olmalarını diliyoruz ve istiyoruz. Çünkü yarın öbür gün önümüzde doğabilecek zarar ziyanların karşılığı olarak da herhangi bir şekilde kim tarafından tazmin edecek, bu yükün altına nasıl girecekler onu da bilemiyorum. Onun için herkesin bu konuda dikkatli olmasında yarar görüyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir fotoğraf alalım.